Evet arkadaşlar. Bugün önemli bir duyurum var. Çok teşekkür ederim. Son iki günde seksen beş görüntülenme, dün doksan beşti nedense bugün azaldı. Abone sayımız otuz altı. Çok teşekkürler. Böyle videolarımız oldu. Toplam e, bin iki yüz otuz yedi. İzlenme süresi ise yedi saat beş dakika. Çok iyi. Bu aboneler artı otuz dört. E, o zaman nasıl? İki abone nereden geldi acaba? Yanıtlar en çok kalp alan Yusuf galiba. Analiz bölümünde abonelerime bakabilirim. Bekleyin. Aboneler neredeydi? What? Aboneler neredeydi? Ha, ben hala şeydeyim. Kontrol paneline gidelim. Hadi Allah'ını seversen. Bak buradan görebiliyorum bütün aboneleri. Onlara da teşekkür ederim. Video oluşturda canlı yayında açarım arkadaşlar. Bekleyin. Türkiye taşımacılığa da çok teşekkür ederim. Benim bir yerden görmüş galiba. O yüzden bugünlük bu kadar olmasın. İlk önce video kısımlarına gelelim. Artık dört gün video yok. Ya nerelere gidiyorum ben? dört gün video yok. Sonra canlı yayınlara başlıyor. <clears throat> Bana sövenlere de alttan söyleyeyim. Ne yaptım? Neden size sövdürdüm? Şey, bir de kalitesiz diyorsanız bir yıl beklemeniz lazım. Bir yıl, iki yıl. Hayır. Aa, burada çok düşmüş. İzlenme sayılarımız. Düşe kalka düşe kalka çıkmışız. Burada yüz dokuz çok iyi. Bugünlük bu kadar olsun demeyeceğim. Oo. Bu kesin Roblox Piggy. <sighs> Arkadaşlar, yani başka söyleyecek bir şeyim yok. Okullar açıldıktan sonra e, okullar bittiğinde, hayır, açıldıktan sonra bittiğinde e, ye-, yeni güzel videolar gelecek. O zaman bugünlük bu kadar olsun. Bye bye. İnşallah ben bye bye.